Beşiktaş'ı ise biraz sallayan bir karşılaşma. Çarşamba günü e, Konyaspor'la erteleme mücadelesini oynayacak. Gençler Birliği'nin ikinci galibiyeti. Bir Eyüpspor'u mağlup etmişti. Sonra iki beraberlik aldı beş mağlubiyetin ardından. Bir nefes aldı Gençler Birliği gerçekten. Ee, Beşiktaş'sa sanki gelen haberleri öyle. Sergen Hoca'nın da yani bu kopmamak için çok önemli bir maç, Konyaspor maçı. Burada olası bir mağlubiyet bizi belki de şampiyonluktan koparacak dediği oyunculara iletiliyor.
Daha net bir soru sorayım mı? Konya'ya kaybederlerse Sergen Hoca'nın durumu ne olur?
Bence gitmemeli şu anda. Yani bir üçüncü bir teknik direktörü hiç kolay değil. Yani bu yarışın içerisinde bir teknik direktör daha gelmesi ki Beşiktaş devamlı teknik direktör değiştiriyor son yıllarda.
Vallahi yedi maç on puan, sekiz maç on puan olur. Başarısız bir karne. Mehmet Hocama bırakayım ben sözü.
Yok. Yani istatistikler önemli tabii. yedi maçtaki e, bulunduğu süreçte oyun, puan e, çok tatmin edici değil. E, bir nokta üç mü dedin? üç, bir nokta dört.
dörttü galiba. bir nokta üç, bir nokta üç galiba. üç buçuk öyle aynen.
Yani yedi maçta. Yani dolayısıyla e, hani ilk haftadan sonra yedi haftalık süreçte üç mağlubiyet aldı. Bu tabii Beşiktaş'ın çok kabul edilebilir bir tarafı değil ama bence mağlubiyetten çok oyun olarak çok tatmin eden bir oyun ortaya çıkmaması insanları üzüyor. Beşiktaş takımı ki başkanın da bu söylemi var. Yani biz artık Eylül-Ekim'de e, havlu atmayacağız diye bir ibaresi var, konuşması var. Ama bugün itibariyle bir maç eksik olmasına rağmen rakipten e, on iki puan geridesin. Yani hadi kazandığını varsayalım çarşamba, yine dokuza düşecek. Çok ciddi bir puan farkı var. Kolay değil. Ee, vallahi çok zor bir süreç Beşiktaş camiası için. Pamuk ipliğinde yani artık bir maçı bırak kaybetme, beraberlik bile birçok şeyin gerisine iter sizi. Ee, şimdi sadece bir iki tane rakiple mücadele etmiyorsunuz ki üstünüzde altı tane rakip var. Ya bunlar geçen senenin istikrarlı takımları, Avrupa kupalarında oynayan takımları. E şimdi e, hani Sergen Hoca'nın da şöyle bir avantajı mı, dezavantajı mı onu da bilemem tabii. Avantaj mıdır, dezavantaj mıdır ama kendi geldikten sonra alınan oyuncular da var. altı tane de oyuncu alındı. Yani bunlar
Hocam tercihlere ne diyorsunuz? Çok konuşuldu bunlar.
ya özellikle oyuncu de tercihleri değil mi?
Svensson'un oynaması. Evet.
Yani ben şunu söyleyeyim.
Veya yedekten girenler ilk on bir.
Yani e, Çerni çok iyi bir futbolcu.
yüzde yüz.
Ee, kanatın her iki tarafında da etkili ama sağ tarafında çok daha etkili, çok daha pozitif. Takıma çok ciddi katkı sağlıyor.
Soldaki etkinliği bitiyor değil mi hocam?
Solda mesela bu etkinliği bu maçta Gençler Birliği maçında göremedik. Burada bir kere hücum gücünde eksilme var Beşiktaş'tan. Bu bir. İki, Çerni değişikliği, hani hastalığı, sık, sıkıntısı, sakatlığı, kendi istemediyse niye oyundan çıkar onu anlamadım.
Galatasaray maçında da çıktı.
Ama o ana kadar da takımın en etkili oyuncusu.
Yani.
Ya bunu bir sorgulamak lazım. Ee,
Mustafa girdi mesela yani Mustafa
yani orada ikiliye dönüyorsun ama onun da çok bir etkisi olmadı. Abraham hala bir beklenti içerisinde insanlar. Abraham'ın tabii geçmişini tartışmıyorum ama ben bu oynadığı sekiz haftalık periyottaki performansına göre değerlendirme yaptığım zaman da beklentinin çok altında kaldı. Hem oyun içindeki e, hareketliliği ve oyun içerisindeki takıma verdiği pozitif etki artı bir de e, yani santraforlar golle yaşar. Yani biraz gol üretmede ciddi sıkıntı var.
Tabii.
Beşiktaş hani getiriyor mu? Getiriyor. Son vuruşlarda ufak tefek e, problemleri var. Yok değil. Ki ilk devre mesela Cengiz'de gelen bir pozisyon var. Sıfıra kadar indi çıkardı. Yani orada o golü yapması lazım. Ama e, tabii santrafor attıkça kendi özgüvenini yukarı taşıyor. Gol buldukça e, zaman zaman Orkun'un performansı belirleyici oluyor Beşiktaş takımında. O da hala dalgalanma yaşıyor. Bir bakıyorsun çok iyi oynuyor. Bir hafta sonra bakıyorsun yani performansa düşüş var. E, savunma bloğunun problem olduğunu hep söyledik Beşiktaş takımının. Mesela bu hafta e, Rıdvan'la oynadı. Rıdvan çok uzun zamandır ilk defa oynadı ama gittiğinden daha geri olarak gördüm ben onu söyleyeyim.
Aynen.
E, performans olarak. E, Svensson'u zaten birçok tartışmanın içine aldınız. Oynar mı, oynamaz mı, olur mu, olmaz mı? Ama ona alternatif yani e, Taylan diye bir oyuncu aldınız. Çok ciddi maliyete sahip bir oyuncu. Ama buna bir türlü şans vermiyorsunuz. Bu neden oluyor onu bilmiyorum.
Kadroda yoktu bu.
Kadroda yok.
altı milyon.
Yani Gökhan da yok.
Altı.
Gökhan olmadığı zaman o zaman alternatif olarak birinci tercihin bence Taylan olmalı. Çünkü sen Svensson'u istemiyorsun.
Alt yaş gruplarında Alman milli takımında oynayan birisi.
Zaten bunu da söylemişsin.
Göndereceğin oyunculardan biri.
Dolayısıyla göndereceğini söylemişsin. Hala bu oyuncudan ne kadar performans beklersin? Bu da tartışmaya açık. Mert bu ligin iyi kalecilerinden biri ama o da şeyini kaybetti, dengesini kaybetti. En büyük sıkıntı seyirciyle olan bağı biraz zedelenmiş gibi görüyorum.
O
O bence hem ona hem de camiaya büyük bir sıkıntı yaratacak gibi görünüyor.
Hocam.
yani geçen seneye göre bence daha iyi bir kadro var. Geçen sene en büyük sıkıntı kanatlarda diyorduk. Bu sene kanatlara son derece önemli oyuncular alındı. El Bilal var.
Tabii. Jota var.
Jota var.
Jota var.
Çerni var.
Çerni var. Cengiz
Cengiz.
Rashica zaten kadroda.
Ünder var ve Rashica var. Bak beş tane kanat oyuncusu var. Yani geçen seneki en büyük sıkıntı oydu. E bakıyorum arkalarında Rafa Silva gibi bu ülkenin en iyi on numarası var. Tartışmam. Onun bir gerisine geliyorsun. Orkun Ndidi.
İki tane iyi oyuncu var.
İki tane gene iyi oyuncum var.
İyi.
Savunma hattı fena. <laughs> Orada büyük sıkıntı var. Ama yine de puan anlamında yani bu takım bundan daha fazlasını alacak kapasitede bence hocam.
Ya oyun olarak da bundan daha iyi oynamalı hocam.
Oyna, aynen öyle. Hem oyun olarak hem puan olarak bu takım bundan daha iyisini verir.
Oynamalı.
Ama o da görünmüyor. Puan da kayıpları gelince ister istemez yani her kim konuştu hocam fark etmez.
Herkes tartışılır hocam o zaman. Herkes tartışılır.
İsim Sergen Yalçın olmuş, Bronckhorst olmuş, işte Solskjaer olmuş, hiç fark etmez.
Tabii.
Herkes nasıl tartışılıyorsa Sergen Hoca da tartışılır. Bir an evvel toparlaması lazım. Yani bu Konya maçı bence Beşiktaş adına final maçı net. Yani bunun başka bir izahı yok. Bir puan kaybı halinde yirmi iki Ekim tarihinde lige havlu atar. Havlu atar.
Ya bir de şimdi biliyorsun bu
Kasım olmadı.
Kasım'ı bulmaz. yirmi iki Ekim oluyor. yirmi Ekim ta şey yapar.
bir de tabii bu erteleme maçı olduğu için birçok
Ha bir de
Oyuncu da oynamıyor.
oyuncular da oynamayacak ya.
oynamayacak. Ha
Bir de
Oynayamayacak.
bir de bir de oynamayacak oyuncular var yani.
o tarafı var. Bir de o tarafı var.
Aynen öyle. Zor bir maç bekliyor Beşiktaş'ı. Final maçı.
Hocam.
Yani Beşiktaş adına işler iyi gitmiyor. Hem sonuç olarak hem oyun olarak. Ve baktığımız dönem, e, da Alanyaspor maçıyla beraber Sergen Hoca göreve geldi. Alanya'da çok kötü bir oyun, mağlubiyet. Başakşehir maçında dönem dönem çok istekli, arzulu Beşiktaş galip geliyor. Göztepe'de tamamen tam tersi. Hani bir türlü bir oyun istikrarı oturmadı Beşiktaş'ta. Hani baktığınız zaman evet e, hocam dediği gibi Sergen Hoca geldikten sonra beş altı tane de ciddi yatırımla oyuncular da oynadı. E, Kayseri ve Kocaeli maçlarında özellikle Kayseri'yi çok fazla e, örneklemeye gerek yok. O maçlarda birçok oyuncu oynayamadı iki takımda da. Ama Kocaeli maçında kazanırken bile özellikle ikinci yarı mahkum olan Beşiktaş vardı. Skoru aldıktan sonra mahkum oynayan bir Beşiktaş görüyoruz. Akabinde Galatasaray deplasmanında otuz dakika otuz beş dakika çok çok iyi oynayan bir Beşiktaş. Galatasaray on kişi kaldıktan sonra yine oyun olarak geriye giden bir Beşiktaş. Akabinde Gençler Birliği maçında ben Beşiktaş'tan daha fazla reaksiyon bekliyordum açıkçası. Ama ilk kırk beş dakika etkisiz bir oyun. Evet, ikinci yarıya golle başladı. Öne de geçti ama oyunu bir türlü tutamadı. Ee, yine mahkum oynama. Hani bir sıkıntı var. Evet, Sergen Hoca dile getiriyor. Açıklamada da söylüyor.
Bir şey var.
Bir şeyler var ama burada açıklayamıyorum diyor ama hani bunu çözecek de Sergen Hoca.
Yani.
Hani baktığın zaman oyuncu tercihleri. Evet, Cerny bence çok iyi bir oyuncu ama sahada oynadığı zaman. Baktığınız Gençler Birliği maçında solda etkinliği mi gidiyor yavaş yavaş. Hemen orada Cengiz'e diyebilirsiniz. Sen sağa geç biraz, yani sen sola geç. Cerny biraz daha, hani Cerny bence oyundan çıkmaması gerekiyor. Cerny özellikle her an oyunun gidişatını değiştirebilecek bir oyuncu. Rafa zaten gününde olduğu zaman Beşiktaş'ın en iyi oyuncusu. Zaten ligin de en iyi on numarası ama o da bazen o dalgalanmaya e, kapılabiliyor. Abraham'dan hala beklenen performansı Beşiktaş göremedi. E, defans hattı hala oturmuş değil. Beşiktaş adına çok e, Zaaflar veriyor. Evet, ben de Mehmet Hocam'a katılıyorum. Taylan'ı ben çok uzun süre takip eden bir e, teknik adam olduğum için yani niye şans verilmiyor ben de açıkçası çok merak ediyorum. Çünkü e, Alman milli takımda, genç yaş milli takımda e, devamlı oynayan ve çok da beğendiğim bir oyuncu. E, sebebini ben bilmiyorum tabii. Onu da Sergen Hoca daha iyi biliyor. Çünkü bütün hafta oyuncularla beraber çalışan kendisi. Ama e, Gökhan'ın olmayışı, Svenson'un da zaten gönderecekler listesinde olduğunu öngör, öngördüğümüzde Taylan'ın bence biraz daha şans bulması gerekiyor.
Peki.